Ne istiyorsun?
Saçımı çıkarmak istiyorum.
Her şey bu kadar basit mi sandınız? İzleyin ve görün. Adı Nil Abbas. Neşeli olarak gördüğünüz bu kişi gün içerisinde bize neler çektirdiğini birazdan hep birlikte göreceksiniz. Başımıza ne geldiyse tesadüfen çektiğimiz bu video sonunda gelmiştir. Hazır mısınız? Başlıyoruz. İyi seyirler. Evet, şimdi arabaya oturduk. Yine başladık ağlamaya.
Ne yaptın ya?
Volüm iki. Nil saçını yine beğenmedi. Saçı yine olmadı. Yine ağlıyor. Saçlarını kesti, şu anda ağlıyor. Bir de dayak yediği için ağlıyor şu anda. Yakın çek, yakın çek.
Ekmekle ye.
Simitle dayak yedik. Evet, şu anda Mert'in yüzünden Nil kalemini, Nil'in kalemini almış. Bak bir bak. Hayır bir bak. Şimdi bak biz ne çekiyoruz. Bir, biraz daha yakından bakalım.
Bir daha ayağını attı gözünü.
Bu video bizlere anı olsun diye düzenledim. Mert'i ve Nil'i çok sevdiğimizi hatırlatırım. Büyüdüklerinde gülerek seyretmelerini diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, bu da bonus. Mert'in tribi tuttu.